Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz sağlık, mutluluk, neşe içerisinde güzel günler geçiriyorsunuzdur. Bir çiftimiz evlendi, vajinismus olduklarını fark ettiler. Bu vajinismuslu kadınla evli olan erkek acaba nasıl yaklaşmalı, hangi duyguları yaşıyor, nasıl bu problemin üstesinden gelmeli? Hadi bu videomuzda bu konuyu konuşalım. Öncelikle toplumumuzda çiftler evleniyor. Çok güzel, harika kına gecesi düğün yapılıyor. Çok güzel hayalleri var. Ve ilk gecenin evet travmatik olduğunu birçok kez duyuyorlar ama hep kafalarında şu var. Biz bunun üstesinden geliriz, bizimkisi çok güzel olacak. Birçok kızımız nişanlılık döneminde evleneceği erkeğe korku ve kaygılarından bahsediyor. Nasıl yapacağız? Ya canım çok yanarsa? İşte bak yengemin şöyle olmuş, işte bak internette böyle yazıyor. Erkekler hep şu şekilde yaklaşıyor. Ben seni gereği gibi seveceğim. Ben seni rahatlatacağım. Çok güzel sevişme olacak. Emin ol sen de çok mutlu olacaksın. Sen boş ver o söylenenleri. Biz en güzel ilişkiyi yaşayacağız. Hekimlere başvuran birçok kadın bu cümleleri sarf ediyor. Aslında kadınlar korku ve kaygı yaşıyorlarsa bunu evlenmeden önce psikolojik destek alarak, psikiyatrik tedaviye başvurarak atlatabilirler. Eğitim alarak çok güzel bir şekilde kendilerini hazırlayabilirler. Ama genellikle bu şekilde bir yol izlenmiyor. Eşten destek isteniyor. Eşin de bildiği, yani toplumumuzdaki erkeklerin de bildiği, evet erkek ilk geceyi güzel yönetirse her şey güzel olur. Ben sabırlı olacağım, ben eşimi seveceğim, güzel sevişeceğim, her şey güzel olacak. Erkeğin de aklına bir tedavi almak, cinsel eğitim almak, cinsel terapiye gitmek, kadını muayene ettirmek, evet evet bunlar alışılmış şeyler değil. Hatta birçok erkek cinsel eğitimi gereksiz buluyor. Hatta erkeği bozar, erkeğin raconuna uymaz. Bizim neden eğitime ihtiyacımız olsun? Ben sevişmeyi bilemem mi? Ben yapamaz mıyım? Benim bir eksiğim mi var gibi savunmalara geçebiliyor. Halbuki bunun erkeklikle, sertleşmeyle, sevişmeyle, erkeğin ahlakıyla, kadının ahlakıyla hiçbir alakası yok. Eğitim tam tersini güzel başlangıçlar yapmak adımıdır. Peki bu aşamaları geçtik. Çiftimiz evlendi. Ee, bir baktınız eşiniz kapatıyor, sizi reddediyor, eliyle itiyor, ayağıyla itiyor, kasılıyor, yüzünün rengi değişiyor, midesi bulanıyor, yataktan kaçıyor. Erkek anlayamıyor. Bazı erkek diyor ki beni mi reddediyorsun? Neden evlenmedin? Beni mi beğenmiyorsun? Başka bir erkek mi var? Birçok bakire mi değilsin? Kadına birçok ithamlar yönleniyor. Hatta aileler birbirine giriyor. Yani vajinismusun bir hastalık, bir problem olduğu öncelikle birçok kişi tarafından kabul edilemiyor. Erkek diyor ki ben diyor abartılı buluyorum. Kesinlikle bunun acı verici bir şey olduğuna inanmıyorum. Tedaviye de inanmıyorum diyor. Bakın Direkt tedaviyi reddediyor ve direkt bir baskın modelle kadın üzerinde bunu yapmak zorundasın moduna geçen erkekler olabiliyor. Ya da bir süre şöyle oluyor, doktora ihtiyaç yok. Biz kendi mahremiyetimizle kendimiz deneye deneye bunu çözebiliriz. Ben bunu çözebilirim. İlişkiyi gerçekleştirebilirim. Sonra ne oluyor? Ansızın travmatik bir ilişkiyle çift karşımıza geliyor ve o travmatik ilişki sonrası vajinismus daha da ağırlaşıyor. Kadın artık yatak odasında bile yatmıyor. Çünkü eşime güvenmiyorum artık diyor. Aslında bekleme, evet, evlenmişsiniz, hayalleriniz var, erkek olarak düzenli bir cinsellik yaşamak istiyorsunuz ama kadın da istiyor. Kadın da size bağlanmak ve ilişki yaşamak istiyor. Sonrasında anne olmak istiyor. Onun da hayalleri var. Demek ki o kadar korku yaşıyor ki bacaklarını kapatıyor. Bilinçaltında o kadar çok sorunları var ki, kaygıları var ki sizi reddediyor. Nişanlıyken elinizi tutan, size sarılan, çok neşeli, eğlenceli olan kadın bir anda sizden kaçan, ne olduğunu anlamadığınız, cinselliği reddeden bir kadına dönüşüyor. Yani artık o kadar kocasından uzaklaşmaya başlıyor ki çiftlerin arası bozulmaya başlıyor. Artık erkek ben ön sevişme yapasım gelmiyor. Önceden her gün istiyordum, şimdi ayda bire düştü. Hatta eve bile gelesim gelmiyor diyor. Kadın her söylediğinden alınıyorum diyor. Erkek bir şey söyleyecek olsam acaba ilişki yok, ondan mı bunları söylüyor kocam? O yüzden mi bana böyle davranıyor? Azıcık yorgun olsam, sinirli olsam vajinismusum diye mi diye düşünüyor. Yani hep böyle zanlarla birbirlerini yıpratan çifte dönüşmüş oluyorlar. Öncelikle erkek nasıl yaklaşmalı? Diyelim nişanlılığı geçirdiniz, internete baktınız, bunun bir cinsel ilişki kuramama, vajinismus problemi olduğunu gördünüz. Burada hemen eşinizi karşınıza alarak, konuşarak, ona güzel muamelede bulunarak, işte hediyeler alarak, şiirler yazarak, şarkılar söyleyerek yine onu tedaviye ikna etmelisiniz. Yani yapılacak en güzel şey kadını tedaviye alıştırmaktır. Çünkü bu kadınların büyük kısmı tedaviden de korkarlar, hekimden de korkarlar, hastaneye bile gitmek istemezler ve vajinismus bir öteleme hastalığıdır, erteleme hastalığıdır. Yani devamlı der ki haftaya gideriz, adet oldum, annen geldi, senin işin var, zamanı bahane eder ve hep beyni öteler. Siz erkek olarak şunu diyeceksiniz: biz artık evlendik, ben seni çok seviyorum ve seninle cinsel hayatımı kurmak istiyorum, seninle mutlu olmak istiyorum, bu mutluluğu daha güzel hale getirmek istiyorum ve bir süre sonra da ikimizin anne babalığı yaşamasını istiyorum. Ve tabii ki kadının rızası yoksa kesinlikle ebeveynlere söylememesi gerekiyor. Hanımının sırrını paylaşması gerekiyor. Ama bu sırrı paylaşmak demek tedavi olmamak değil. Belki bütçe bulmada, belki tedavi konusunda danışmada, özellikle anne babalar çok yapıcıysa, destekleyiciyse, sizi önemsiyorlarsa paylaşılabilir. Bir tedavi oldu olmadı, iki tedavi oldu olmadı. Asla ümitsiz olmayarak tedavi oluncaya kadar bu konuda gayret göstermeleri gerekiyor. Bir de şu oluyor, bazen erkekler ailelerine açtığında bu konuyu ya da arkadaşlarına açtıklarında tıbbi ve bilimsel yaklaşımdan ziyade birazcık toplum içindeki işte falan yere götürelim, işte o kişi okursa geçer veya işte acaba bir şeyler mi yapıldı, bir şeyler mi var, biz buna baktıralım. İnanın Türkiye'nin birçok yerini dolaşmış dolaşmış ve çok maddi kayıplara uğramış ve tamamıyla tıbbi olarak bir hafta içerisinde çözebilen vajinismuslu çiftlerle karşılaşıyoruz. Yani öncelikle tıbbi bir problem olduğunu kadın da erkek de kabul etmeli ve erkekler de, çünkü bugünkü videomuz erkeklere odaklı olduğu için erkekler de geciktirmeden tedaviye e, ön ayak olmalı. Bazen erkek şunu diyor: eşimi kırmak istemedim. Ben onu ruhu için, kalbi için sevdim ve bekledim. Ne kadar bekledin? üç yıldır bekliyoruz. Çok şaşırtıcı geliyor değil mi? Yani hekim olarak bana çok şaşırtıcı geliyor. yirmi yedi yirmi sekiz yaş, otuz yaşa kadar beklemiş erkek, kadın da beklemiş ve şimdi iki yıl, üç yıl daha beklemişler. beş yıl, yedi yıl hiç hekime, psikoloğa başvurmadan beklemişler. Peki ama neden? Çünkü karımı ikna edemedim ya da kadın kocamı ikna edemedim. Kocam bunun tıbbi olduğuna inanmadı. Çözeriz, çözemezsek böyle yaşarız dedi. Yani hiç gale almayan erkekler var. Karısının vajinismusunu hiç önemsemeyen, sürtünmeyle ya da mastürbasyonla bekar gibi yaşayabiliriz diyen erkekler var. Ta ki kadın anne olmak istiyorum, tüp bebeğe gideyim deyinceye kadar bu yapıda bekleyen çiftlerimiz var. O yüzden mutlaka bir kasılma gördüyseniz, eşiniz sizi çok severek evlendiniz. Nişanlılık, flört, sevgililik her neyse çok güzel geçti. Ama evlendikten sonra kasılma, titreme, korku varsa beklemeye gerek yok. İnanın iki günlükken gelen var. Birinci günün arkasında gelen var. dört beş günlükken, on günlükken gelen erkekler ve çiftler var. Ne kadar erken gelirseniz sizin romantizminiz bozulmaz, evliliğiniz hazla bütünleşir, çok daha güzel bir iletişime kavuşursunuz. Ama her beklemeniz inanın karı koca insani ilişkilerinizi de bozuyor ve birçok boşanma davası ortaya çıkıyor. Karşımıza boşanmayla başvuran ya da hatta duyuyoruz toplumda vajinismus sebebiyle boşanmışlar. Yazık değil mi? Neden sevdiğiniz kadını terk edesiniz? Neden bu kadar emek verdiğiniz, düğün yaptığınız bir evliliği sadece bir cinsel problem yüzünden yok edesiniz? Demek ki problemin tıpta çözümü var ve erkekler de mutlaka evdeki terapist olma, hem duygusal yönden kadınları beslemeyle Allah'ın izniyle kesinlikle bu problemi çözerler, çok mutlu olurlar ve bir süre sonra da baba olmanın heyecanını da yaşarlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.